Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Bacon Ömer Kral falan var arkadaşlar. Bu benim Ömer arkadaşım. Yola çıkalım arkadaşlar. İlk önce size Ömer'i tanıtayım. Ömer benim YouTube'dan hem iyi tanıdığım arkadaşlar. Gerçek hayatta da tanıdığım. Onu tanıyoruz yani. Samimiyiz oldukça. Hatta ikimiz onun güzel arkadaşıyız yani. Güzel arkadaşı derken ikimiz de gerçek hayatta arkadaşız yani. En iyi arkadaş diyelim yani. Diğer benzini aldık mı biz? Orada sanki benzin var. Bir dakika. Yok. Tamam, gidelim.
Contact port about 4 miles.
Yola çıktık arkadaşlar. Oo, sesi biraz kıstım arkadaşlar. Çok fazlaymış. Neyse, videoya geçelim. Allah.
Ain't that bad.
Bugün Roblox Dusty Trip oynuyoruz. Ama arkadaşım Ömer'le arkadaşlar bugün. Hızlıca gidiyoruz şimdi. Hedefimiz
I have no idea.
radyatör suyu mu eksildi acaba? Keşke bir market falan olsa, bir ev olsa ya. Aha! O ne lan? Ev, kocaman ev. Tamam. Baya büyük ev arkadaşlar. Bundan güzel eşya çıkar.
Contact port about 4 miles.
Hop, el freni çekelim. Hoppa, bismillahirrahmanirrahim. Abicim bak, benim bir suçum yok. Bana saldırmayın. Çikolata var. Çikolatayı koyalım arkadaşlar.
Do they know we got the film crew on board?
Oraya koyalım. Bir dakika arkadaşlar, yemek var. Oo, bayağı yemek var arkadaşlar. O eşyaları topluyoruz arkadaşlar. Bakalım ne var burada. Şöyle yemek var. Al abi. Yemekleri alıyoruz arkadaşlar. Çünkü yolda acıkırsak yeriz en azından. Bir sürü yemek var abi burada.
Aha bir dakika. Orada bir şey var. Aha da bir dakika. Dur. Dizel benzin. Dizel benzin var arkadaşlar. Bunu alalım yani. Şunu koyalım belki de. Abi bu kadar motor fazla. Normal ne yaptın sen? Bu kadar fazla yani canım. Ömer ne olur bir şey ilerlemesen ya. Hop radyatör takalım. Aa, radyatör yok arabada ya. Radyatörü takmamışız. Ya bir dakika. Ya. Heh. Hoppa. Şunu alalım. Şunu alalım. Sonra şunu da koyalım, satarız. Bu ne? Tamam. Ömer beklesin. Aha bak yemek var Ömer. Buna niye almıyor? Yemek var ne güzel işte. Var zaten yedek oğlum, motor alıyor. Neyse yola çıkalım biz. Hop yola çıktık arkadaşlar. Aha bir ev daha. Dursak mı? Belki durabiliriz. Duralım ya. Allah fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor. Abi bak benim bir amacım yok. Ne olur ben bir şeyler alayım. Oo hamburger var. Bir dakika abicim bak saldırmayın. Allah! Abicim bak saldırmayın. Sakin ol. Sakin ol reis. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol reis ya. Oo, bismillah abi. Allah Allah. Bismillah ya. Sakin ol reis ya. Sakin. Ömer bir çekil bak. Şimdi seni öldüreceğim yanlışlıkla. Oğlum zombiler ölümsüz mü amına? Allah Allah. Ya çekil. Heh. Bir dakika. Hı. Öldürdük. Yemek varmış. Ne var bir de? Şu gereksiz. Oo silah var bir dakika. Bir silahı ben alabilir miyim? Rica etsem silah alayım. Aa, silah var tamam. Silah var böyle. Bunu shop'a satarız.
Şimdi yemek, şu yemeği de alalım. Tamamdır. Bin. Bin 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 bin. Abi bir dakika. Bekleyin. Hop şöyle sandalye var. Abicim bunu alsam bir. Alsam. Lütfen şu sandalyeyi bir alabilir miyim? Rica edersem. Rica eder. Heh.
It ain't that bad.
Tamam güzel. Sandalyeyi koymam gerek. Heh. Garip oldu ama olsun.
We got the film crew on board.
Neyse. <clears throat> Kapıyı da kapattım. Lan geri gidiyor. Aa. Neyse. Yakıtımız bayağı azaldı galiba arkadaşlar. Bir market görsek satacağız ya. Eşya satmamız gerek. Oba ne oluyor beyler? Hadi bununla 5000 metreye kadar idare etmem gerek. Bu kadar yakıt. Herhalde şu an 5 litre falan var. Az var. Az yakıt var şu an. Hani inşallah idare ederiz.
<laughs> It ain't that bad.
La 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 la. Lan 8 dakika olmuş kayıt açalı.
Do they know we got the film crew on board?
Ve biz daha 2000 metreye gelmişiz. Lan ben 10 dakikada 12.000 metre dünya rekoru kırardım lan.
No idea.
Neyse. Oh, biraz oyun. Biraz oyun. Allah! Neydi? Araba üstümüze geldi. Kar atışı.
No contact forward about 4 miles. Roger. It ain't that bad.
Arkadaşlar bu arada ben usta şoförüm. Az önce nasıl şuradan aradan kaçtığımı gördüğüme bakın ya. Öyle A0 Türkçe konuştum yanlışlıkla.
Do they know we got the film crew on board?
Abi bak. Abi bak. Bana bulaşma bak. Ben suçsuzum bak. Bak abicim bana bulaşma ne olur bak. Bana sakın bulaşmayın abicim. Abicim neler var burada? Ne varmış? O kapak var. Topla. Al al. Ne var bir de yemek. Al ye. O futbol topu. Futbolcu Allah zombi.
About 4 miles.
Allah abi arabaya binecek. Bin Ömer bin ya. Ömer ya. Saldırıyor
It ain't that bad.
Allah'ım, futbol topunu da kaybettik. Olmadı. Bin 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 bin. Abi bin sen abi. Bin bin bin.
Do they know we got the film crew on?
Bin bin. Bas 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 bas. Oba, bir şansımıza bugün 1000 tane ev kaza yaptık. Şansımıza 1000 tane ev çıkıyor. Hop abicim bak. Benim bir amacım yok. Bana ne olur saldırma. Heh. Aferin Ömer, onu aldın sen. O abicim. Bismillahirrahmanirrahim. Al şunu, al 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 al. Arkadaşlar spoiler, bunu satarız tabii ki de. Haha. Ben ticaretçiyim arkadaş. Her şeyi satarım. Lan ölüyorum. Abi öleceğim. Canım azaldı. Canım azaldı. Canım azaldı. Öleceğim öleceğim öleceğim. Oğlum bin bin bin.
Do they know we got the film crew on board?
Abi bin sene.
I have no idea.
Bir dakika. Benzin koymam gerek benim. Oo, bayağı bir azalmış benzin. Neyse arkadaşlar, benzini koyuyoruz. Yakıtımız da doldu arkadaşlar.
About 4 miles. Roger.
Neyse. Yola koyulalım arkadaşlar şimdi.
It ain't that bad.
Bir dakika arkadaşlar.
Do they know we got the film crew on board?
Arkadaşım da 14.000 metre gideriz diyor ama daha bu yakıttan nasıl 5000 metreye gideceğiz inan bilmiyorum. Ev var ya, dursay mıydık? Yok, boşmuş içi zaten. Bakın arkadaşlar, şu aradan nasıl da sıyrıldım ama şöyle şöyle yapa yapa sıyrıldım. Fena bir usta şoförlük yaptım oğlum.
Contact port about 4 miles.
Reflekse bak, şöyle şöyle kurtardım. Abi çok korkunç bir şeydi ama. Bu anlık Allah abicim.
It ain't that bad.
Hayır. Heh. Aynı oluyor arkadaşlar. Neyse biz yola koyulalım. Abi 12 dakika olmuş kayıt açalı. Hala 5000 metre gidemedik biz. Allah ne oluyor abi? Bismillah. Abi arabaya ne oluyor böyle? Araba kafayı yedi. Bakın hoppa. Allah. Araba biraz kaygan arkadaşlar.
Contact port about 4 miles. Roger.
Hoppa. Aa, 5000 metreye geldik bile arkadaşlar.
It ain't that bad.
Arkadaşlar bu arada bunu söylemeyi unuttum. Yarın biz gece 3-4 taksiyle havalimanına gideceğiz arkadaşlar. Oradan da uçuşumuza konuşamadım. Uçuşumuza geçeceğiz arkadaşlar. Ben Elazığ'a gidiyorum. En fazla konuşamıyorum. Konuşamıyorum. 1 veya 1,5 ay kalacağız arkadaşlar. Allah geldik bile. Ay, araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor.
Zero contact port about 4 miles.
Abi az kaldı gidiyorduk ya. Az kaldı aşağıya uçuyorduk arkadaşlar.
<laughs> It ain't that bad.
Araba fren tutmuyor. Cidden tutmuyor. Allah.
Crew on board. Sorry, man.
Ya kapıyı açma ya. Allah'ım. İnmesene. Bu da bir çeşit ya. Niye iniyorsun arkadaş? Yakıt koyuyoruz. Çok mu merak ediyorsun? Sen koy. Allah.
Contact port about 4 miles. Roger.
Sonunda bir 5000 metreye geldik ya. İntihar edeceğim. Allah. Gerçekten intihar ediyorum.
<laughs> It ain't that bad.
Yakıtımızı da koyalım arkadaşlar.
Sesim iyi geliyor mu?
Do they know we got the film crew on board?
Bir dakika.
I have no idea.
Şu an sesim iyi geliyor arkadaşlar galiba. Aynen iyi geliyor. Şimdi biraz kısayım. Tam 20 litre yakıtımız var. Bayağı bizi bu götürür diyecektim ama. Bir dakika abi, ne olmuş? En az sorun var. Ha, yağ koyacağız. Bakım yapacağız abi.
Contact forward about 4 miles.
O bak karanlık oluyor. Bas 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 bas. Bas, gece oluyor oğlum. Bir şey de göremiyorum. Ama Allah. Şu an bir şey de göremiyorum.
It ain't that bad.
Hala da sürmeye bak. Orada ev mi var bir dakika? Allah ne oluyor? Oo, iki garaj kapılı ev.
Do they know we got the film crew on board?
Abi bunun da abi el freni var.
I have no idea.
Sabah olsun arkadaşlar. Sabah oluyor. İnme sakın. Sakın inme. Sakın inme. Ha bizim orada tabanca Glock vardı ya. Glock.
Forward about 4 miles.
Şu Glock deniyor işte. Pistol. Bir dakika. Şimdi abicim bir yerinizde durun.
It ain't that bad.
Öldürdüm arkadaşlar.
Do they know we got the film crew on board?
Şimdi neler var bir bakalım.
No idea.
Çok bir şey yok. Ne var bunda? Oo. Bu havalandırma. İşe yarar. Bir dakika. Ne bu? Allah'ım. Baba benzin gidiyordu. Neyse bir dakika. Bunu ben yerleştirip geliyorum arkadaşlar.
Contact forward about 4 miles. Roger.
Aa, ne alıyorsun ya? Gereksiz şeyler alıyor ya. 1000 tane motor aldırdı. Allah.
It ain't that bad. Do they know we got the film crew on board?
Gene saçma sapan şeyler demeye devam edin. Bir dakika. Bir el frenini indireyim. Şimdi deneyek. Oğlum niye geriye yetiyor bu?
Contact port about 4 miles.
Allah'ım. Çok zaman kaybediyorum.
Ain't that bad.
Ay ben çok sıkıldım. Video sonlansın ya. Bir dakika. Oğlum benim fena bir fikrim var. Bir dakika. Hoppa. Woo! Ha ha. Woohoo! <laughs> Oğlum çok komikti. Arabadan atladım. Woohoo! Çok eğlenceli. <laughs> Allah.
Contact port about 4 miles.
<laughs>